Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Gelin bu videoda Costume National'ın Homme isimli parfümü alınır mı sorusuna birlikte cevap arayalım. Öncelikle yine notalarından başlamak istiyorum. Üst notalarında kakule, greyfurt ve bergamot bulunuyor. Kalp notalarında karanfil, tarçın ve kekik bulunuyor. Temel notalarında ise sandal ağacı, laden ve silhat bulunuyor. İsterseniz yine hiç vakit kaybetmeden parfümden bir iki fıs sıkalım ve ilk etkisini bir hatırlamaya çalışalım. Bu parfümü ilk kokladığımda arkadaşlar çok hoşuma gitmişti. Şimdi de güzel, güzel geliyor, hala güzel geliyor ama muhteşem bir kokusu olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Ama gerçekten de güzel bir koku. Parfümü çok da fazla dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. Aslında bu koku bir karanfil kokusu arkadaşlar. Kuru karanfil. Böyle yediğiniz zaman ağzınızda bir tat bırakır. O tadın kokusunun olduğunu düşünün. Böyle bir havası var, karanfil kokusu. Bir miktarda tarçın kokusu burnuma geliyor arkadaşlar. Parfümün başlangıcında birazcık tatlı başlıyor. Çok değil ama dengeli bir tatlılıkla başlıyor ve parfüm ilerledikçe bu tatlılık yavaş yavaş azalıyor arkadaşlar. Böyle bir parfüm olduğunu söyleyebilirim. Bu parfümün en önemli özelliği yayılım ve kalıcılığı. Çünkü gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Bu parfümü diğer parfümlerden ayıran özellik bu bence. Biraz isterseniz yayılım ve kalıcılığından söz edeyim. Yayılımı arkadaşlar iki üç metreye kadar uzanıyor. Özellikle bu parfümü sıkıp bir odaya girerseniz eğer odanın içi bu parfümün kokusuyla dolacaktır. Dolayısıyla yayılım bakımından oldukça güçlü bir parfüm. Kalıcılığını da denediğimde arkadaşlar oldukça başarılı buldum. En az on iki saati gördü benim tenimde. Daha da devam edecek gibi duruyordu. Dolayısıyla bu parfümün yayılımı ve kalıcılığı gerçekten çok iyi. Koku güzelliği olarak yani biraz yorum yapmak zor arkadaşlar. Yani karanfil kokusunu ben açıkçası severim. Ama üzerimde kendime bunu çok yakıştırdım mı açıkçası ondan emin değilim. Ama bazıları gerçekten bu parfümün kokusunu çok sevebilir ve eğer çok severseniz gerçekten güzel bir şey. Çünkü Kalıcılık ve yayılımı oldukça iyi. Dolayısıyla imza parfümünüz olabilir. Onun dışında mevsim olarak sonbahar ve kış mevsimlerinde tercih edilebilir. Parfüm gündüz veya gece kullanımına uygun. Yayılırlığı çok olduğundan kapalı ortamlarda biraz boğucu olabilir arkadaşlar. Özellikle mesela bir ofis ortamında çok yakın kişilerle birlikte aynı mekanda bulunuyorsanız öyle bir ortamda sıkamazsınız. Ama, ama kendinize ait bir odanız varsa belki kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında dış mekanlar için çok uygun, yayılımı çok güçlü olduğu için rahat veya resmi kıyafetlerle kullanılabilir. Yaş olarak da çok genç olmamak şartıyla genç ve orta yaş kişilerin kullanabileceğini düşünüyorum ben bu parfümün. Ve dediğim gibi bu parfüm kalıcılık ve yayılım bakımından çok iyi olduğundan parfümcüler arasında oldukça sevilen bir parfüm. İsterseniz puanlamama geçeyim. Ben bu parfüme on üzerinden yedi buçuk puan veriyorum arkadaşlar. Kalıcılık ve yayılımı çok iyi olsa da koku profilini, yani koku güzelliği bakımından çok çok başarılı bulmadım arkadaşlar. Ama kötü değil, gayet güzel. Hiçbir şekilde aldığınızda sizi pişman etmeyecek bir parfüm. İsterseniz parfüm alınır mı sorusuna da cevap vereyim. Bu parfüm alınır mı sorusuna benim cevabım, karar vermek çok zor arkadaşlar. Ben açıkçası bu parfümde çok arada kaldım. Yani şişesi alınır mı alınmaz mı? Bir ara bayağı bir heveslenmiştim almak için. Sonra vazgeçtim. Sonra tekrar heveslendim. Dolayısıyla biraz karar vermesi zor arkadaşlar. Yani kalıcılık ve yayılım çok cezbedici bir şey. İnsanlar bu parfümün kokusunu alıyorlar ve güzel de buluyorlar aslında. Ama son kararım arkadaşlar, biraz düşündükten sonra bu parfümün bana çok fazla yakışmadığını düşündüm. Ve parfümün şişesini almaktan açıkçası vazgeçtim. Ama sizlere arkadaşlar bu parfümün şişesi alınmaz demeyeceğim. Sizden ricam lütfen eğer bu parfüme ilgi duyuyorsanız, eğer ilginizi çektiyse lütfen bir parfümcüde deneyin. Yani kokusu gerçekten çok hoşunuza gidebilir. E, partneriniz bu kokudan çok hoşlanabilir. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusuysa aslında bu parfüm alınabilir. Ama sadece benim fikrimi soruyorsanız eğer, şu anki görüşüm arkadaşlar, en son kararım bu parfümün şişesini almamak yönünde olmuştu. Ama dediğim gibi çok arada kaldım. Gerçekten karar vermek çok zor arkadaşlar. Çünkü performansı çok iyi bir parfüm.
Ama koku olarak bir karanfil kokusu. Kötü de değil. Yani hoş da bir kokusu var. Dolayısıyla bunun kararını size bırakıyorum arkadaşlar. Bu parfüm için kesin konuşmak istemiyorum. Çünkü bu parfüme haksızlık olur eğer kesin konuşursam. Çünkü gerçekten kaliteli e, dizayn edilmiş bir parfüm. Costume National gerçekten çok güzel bir iş çıkarmış bu parfümde. Ben açıkçası başarılı bulduğum parfümler arasında. O nedenle şişesi alınmaz demeyeceğim arkadaşlar. Bunun kararını dediğim gibi sizlere bırakmak istiyorum. Ve Costume National Homme için yapacağım yorumlar şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eğer bir güncelleme olursa, bir fikrimde eğer bir değişiklik olursa bunu da sizlerle paylaşırım. Ama şu anki görüşlerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir parfüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.